Bir Türk gezgini Myanmar'da tesadüfen üzerlerinde Osmanlıca ve Türkçe isimler yazılı mezar taşları görür, durumu Türk Büyükelçiliği'ne bildirir. Yapılan araştırmalarda kaybolmaya yüz tutmuş çok fazla mezarın olduğu anlaşılmıştır. İlginç olan Osmanlı İmparatorluğu tarih boyunca bu coğrafyaya bir sefer düzenlememiştir. Durumu anlamak isteyen yetkililer askerlerin oraya nasıl gittiği hakkında incelemeler yaptığında ülkemiz adına acı dolu bir hikaye gün yüzüne çıkmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Filistin ve Suriye cephesinde İngilizlere karşı savaşan Osmanlı askerleri esir düşmüştür. Savaşın ve dönemin zor koşullarında esir düşen yaklaşık 12 bin Osmanlı askerleri şehit olarak kabul edilmiş ve tamamen unutulmuşturlar. Yaşadıkları dahi bilinmeyen esir askerlerimiz sömürgeci İngilizler tarafından gemilere bindirilerek Hindistan ve Burma'ya İngiliz kolonilerine gönderilmiş, burada demir yollarında ve madenlerde ağır koşullarda köle olarak çalıştırılmışlardır.